And there's a fire that I won't slay. There's a fire but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight is no one.
MCP Maya. Ben Mehmet Ali. Bu sizlerle nasıl kaydolunur, ne kitabına nasıl kaydolunur göstereceğim. Bazı arkadaşlarımız, yani çoğu arkadaşımız kaydolamamış renk kitabını, ondan dolayı çekeceğim. Hemen gerek oyuna. Şimdi burada rek şifren diyor. Bu rek şifrenle yapacağın şey bu. Yani SG'de, SV ya da SG'de böyle yapıyordu. Register 1 2 3 4 1 2 3 4 gönderiyorduk ve gönderdik ve yanlış diyor. Normalde böyle kaydolunur. Siz de biliyordunuz. Bunda farklı arkadaşlar. Şimdi buraya register değil reg yazacaksınız. Reg. Yazdıktan sonra şifrenizi 4 tane olmayacak. 5 ya da 8 tane. Yani bak 1 2 3 4 5 6 7 8 yazıyorsunuz. Bak 3 5 8, evet. Gönderiyorsunuz, kaydoldunuz. Arkadaşlar bir de şimdi çıkalım. Girelim. Bazen kendi kendine otomatik giriş yapılıyor. Otomatik giriş yapılmadığında böyle yazar sizde. Slash lo uçtum diyor. Bazen böyle baklara göre böyle yazar arkadaşlar. Slash log şifren yazar. Oraya da nasıl yazacaksınız arkadaşlar? Slash log ne için 1 1 2 3 4 5 6 7 8 yazıp ileri tuşuna bastığınızda artık giriş yapabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi renk kabına nasıl oynayacaksınız onu göstereyim. Renk kabına geldiğinizde, yani şu renk kabına geldiğinizde iki tane su olacak. Biri renk kabı kolay, biri renk kabı orta. Şimdi ben ortada hızlı koşma yeteneği veriyor ama renkler çok hızlı değişiyor. Bundan dolayı orta iyi ona göre. Mesela kolay, kolay da çok kolay. Mesela kolaya gireceğim şimdi, duruyor. Kolaya girek. Kolay girdiğimizde şöyle bir yerde ışınlanacak. Lobi server lobi. Server lobi yazarsanız çıkarmışsınız diyor. Buraya geldiğinizde tabi böyle kolay yazar ve buraya tıkladığınızda oyun devam ediyor. Burada bekleyeceksiniz 0 olana kadar. Bak 4 bekle biraz. Boşar şimdi. Bak bana yana 0 dedi ve girin ve Dur, bug'a girdi benimki. Oyundasınız arkadaşlar. Burada 3 kişi olduğunda girebilirsiniz. Ortada da aynı şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yardımcı olmuşsam like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Aşağıda da açıklama kısmında bulabilirsiniz serverin linkini. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.